Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Tiopati altı yüz miligram film tablet nedir, yan etkileri nelerdir ve niçin kullanılır? Tiopati otuz tablet içeren alüminyum blisterlerde ve kutusunda sunulmaktadır. Tiopati etkin madde olarak altı yüz miligram alfa lipoik asit içeren film kaplı tabletlerdir. Alfa lipoik asit sindirim sistemi ve metabolizma ürünleri grubunda yer almaktadır. Alfa lipoik asit vücut metabolizması sırasında oluşan bir maddedir ve vücudun belli bazı metabolik işlevleri üzerinde etkiye sahiptir. Ayrıca zararlı parçalanma ürünlerine karşı sinir hücrelerini koruyucu özelliklere sahiptir. Tiopati, şeker hastalığında diyabetik nöropati adı verilen çevresel sinir hasarına bağlı olarak vücudun uç bölgelerinde ortaya çıkan ağrı, his kaybı, kuvvet kaybı gibi belirtilerin tedavisinde kullanılır. Tiopati tableti kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise herhangi bir ilacı kullanmadan önce doktorunuz ya da eczacınıza danışınız. Belirli bir insan lökosit antijen genotipli hastalar alfa lipoik asit ile tedavi edildiğinde insülin otoimmün sendromu geliştirmeye daha yatkındır. Tiopatiyi şu durumlarda kullanmayınız. Eğer alfa lipoik asit veya tiopatinin içeriğindeki yardımcı maddelerden herhangi birine karşı aşırı duyarlılığınız varsa, on sekiz yaşından küçükseniz Tiopatiyi şu durumlarda dikkatli kullanınız. Tiopati kullanımdan sonra idrarınızın kokusu farklı olabilir. Ancak bunun klinik olarak önemi yoktur. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerli ise lütfen doktorunuza danışınız. Tiopatinin yiyecek ve içecek ile kullanılması, süt ve süt ürünleriyle birlikte kullanmayınız. Bu tür yiyecek ve içecekleri tiopatiyi aldıktan en az yarım saat sonra alınız. Tiopati altı yüz miligram film tabletin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi tiopatinin içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Yaygın yan etkisi bulantı, baş dönmesi, çok seyrek yan etkisi deri döküntüsü, ürtiker, kaşıntı, düşük kan şekeri, kusma, mide ağrısı veya bağırsak ağrısı, diyare, tat duyusunda değişiklik veya bozukluk, baş ağrısı, bölgesel aşırı terleme, bulanık görme. Bilinmeyen yan etkisi, kan glukozunda belirgin düşüşlerle seyreden, kan glukoz seviyesini düzenleyen hormonlara ait hastalık, artmış glukoz kullanımı nedeniyle çok seyrek durumlarda kan glukoz seviyesinde düşme olabilir. Buna bağlı olarak hipoglisemi belirtileri baş dönmesi, terleme, baş ağrısı veya bulanık görme ile birlikte görülebilir. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. Tiopati tablet nasıl kullanılır? Tiopati daima doktorunuzun önerdiği biçimde kullanılmalıdır. Kullanım konusunda emin olmadığınız durumlarda doktorunuza ve eczacınıza danışınız. Doktorunuz tarafından farklı bir biçimde önerilmedikçe sabahları kahvaltıdan otuz dakika önce günde bir tablet alınız. Uygulama yolu ve metodu ise tiopati film tabletler çiğnenmeden yeterli miktarda suyla mide boşken alınmalıdır. Aynı zamanda gıda alımı alfa lipoik asit emilimini azaltabilir. Bu nedenle özellikle mide boşalma süresi uzamış hastalarda tabletler kahvaltıdan yarım saat önce alınmalıdır. Diyabetik nöropati kronik bir hastalık olduğu için tiopatiyi yaşam boyu kullanmanız gerekebilir. Hastalığınızın durumuna göre bunu doktorunuz karar verecektir.
Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı, çocuklara ve ergenlerde tiopatinin uygulanması ile ilgili klinik deneyim yoktur. Dolayısıyla ürün çocuklarda ve ergenlerde kullanılmamalıdır. Yaşlılarda kullanımı, yaşlı hastalarda özel çalışma yürütülmemiştir. Tiopatinin saklanması, tiopatinin çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. yirmi beş derecenin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Serin ve kuru bir yerde muhafaza ediniz. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.